Bazı yaşam alanlarına girersiniz. Daha kapıdan adım attığınız anda içiniz rahatlar. Renkler bağırmaz, eşyalar kendini kanıtlama derdinde değildir. Her şey sessizdir. Ama aynı metrekarede, aynı bütçeyle hazırlanmış başka bir alan nedense sizi yorar. Bugün tam olarak bunun nedenini konuşacağız. Çünkü modern görünen mekanlar sadece şık değildir, sakindir. Ve bu sakinlik tesadüf değildir. İnsan beyni bir iç mekanı estetikten önce tehdit ya da güven olarak algılar. Alan çok karmaşıksa beyin sürekli uyarı alır. Renklerden, çizgilerden, objelerden. Bu da farkında olmadan zihinsel yorgunluk yaratır. Modern mekanlarsa beyne şunu söyler: Burada güvendesin, rahatlayabilirsin. Peki modern düzenlemeler neden bağırmaz? Çünkü bağıran alanlar dikkat ister. Ama sakin alanlar kontrol hissi verir. Lüks dediğimiz algı da tam olarak buradan doğar. Kontrol. İlk sakinlik sebebi, görsel gürültünün azlığı. Görsel gürültü şudur: Çok fazla farklı form, çok fazla küçük detay. Her köşede ayrı bir fikir. Beyin bunları sürekli ayıklamak zorunda kalır. Modern iç mekanlarda ise büyük ve net formlar vardır. Detaylar geri plandadır. Göz dinlenecek alanlar bulur. Bu yüzden ortam sessiz hissedilir. İkinci sebep, renk geçişlerinin yumuşaklığı. Modern alanlar renksiz olduğu için sakin değildir. Renkler arasında keskin kopuşlar olmadığı için sakindir. Bir tondan diğerine geçiş gözle değil, algıyla olur. Bu da beyne tehlike yok mesajı verir. Üçüncü sebep, eşyaların kendini ispatlama ihtiyacının olmaması. Sıradan düzenlemelerde her parça şunu söylemeye çalışır: Bana bak, ben modernim, ben pahalıyım. Bu bir yarış yaratır. Modern düzenlemelerde ise hiçbir parça öne çıkmak için çabalamaz. Çünkü bütün zaten güçlüdür. Bu yüzden ortam sakin görünür. Dördüncü sebep, boşlukların bilinçli kullanımı. Boşluk eksiklik değildir. Boşluk alanın nefes almasıdır. Modern iç mekanlarda boşluk rastgele değildir. Terk edilmiş değildir. Bilinçlidir. Bu yüzden ortam yarım değil, tam hissi verir. Beşinci sebep, ışık sakinliği. Modern düzenlemelerde ışık sahne kurmaz, göz yormaz, dikkat dağıtmaz. Işık alanı tanımlar, köşeleri yumuşatır. Gölgeyle kavga etmez. Bu yüzden akşam saatlerinde bile mekan huzurlu kalır.
Altıncı sebep, tekrarlayan ritimler. Modern mekanlarda aynı çizgiler tekrar eder. Benzer oranlar sürdürülür. Göz bir düzen hisseder. Beyin düzeni sever. Düzen varsa sakinlik vardır. Bu yüzden bu alanlar insanı yormaz. Yedinci ve en kritik sebep, mekanın kendine güveni. Modern düzenlemeler kendini kanıtlama ihtiyacı duymaz. Yeterince şık mıyım diye sormaz. Sahip olduklarım yeterli mi demez. Sadece vardır. Ve bu duruş doğal bir sakinlik yaratır. Şunu fark etmiş olabilirsiniz. Sakin görünen alanlar aynı zamanda pahalı algılanır. Çünkü acele yoktur, zorlama yoktur, fazlalık yoktur. Ve bu his insan beyninde kalite olarak kodlanır. Bir mekanı sakinleştirmek için her şeyi değiştirmeniz gerekmez. Bazen yapmanız gereken tek şey şudur. Daha az anlatmak, daha az göstermek, daha az zorlamak. Çünkü modernlik sessizdir. Biz Arden Mimarlık olarak yalnızca mekanlar tasarlamayız. Onların nasıl hissettirdiğini tasarlarız. Eğer siz de yaşam alanınızda bu hissi arıyorsanız kanala abone olmayı unutmayın.